Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz iki bin yirmi üç. Sizinle beraber giriş yapıyorum arkadaşlar şu anda. Ya daha önce hiç girmedim belli olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçtik. Bilgileri falan doğruladı. Şimdi geliyoruz. Sizinle beraber antrenman, antrenmanlar falan yapacağım. Eğer tabi varsa. Da ilk defa oynuyorum. Ya bu sene ilk defa oynuyorum. Önceki senelerden tecrübem var ama bu sene çok değişik olacak. Hadi bak. Top sektiriliyor artık. Arkadaşlar şuraya yüklesin mi? Ben öyle geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Of of of, bu ne? Katar Dünya Kupası mı? Aynen. FIFA World Katar iki bin yirmi iki. Evet arkadaşlar. Eskiden olan hesabımı şey yaptım. Geri aldım. Beckham mı? Ne alaka? Beckham mı veriyor arkadaşlar? Evet, harika bir oyun. Ya buraya çık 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 çık. Çıkalım arkadaşlar. Alalım hemen. Hemen alalım. Geç. Şimdi takımım. Mesela ben gerçekten şimdi Beckham mı geldi? Yani baba sen de bir git ya. Ya. Ah tamam, anladık anladık. Ya tamam, devam et. Anladık ya, anladık abi, anladık. Çık şuradan. Bu bölümlük on bölüm değildi ki. Neyse. Çık. Şurada. Neredeydi? Şurada mıydı? Beckham. Beckham nerede? Şöyle değiştiremiyor muyuz ya? Werner sen oraya git. Forvet'e git. Başka Llorente sen buraya git. Sen buraya Beckham sen buraya gel. Aynen. Tamamdır. Bakalım hemen. Of of of. Beckham be. Şimdi hemen maça geçelim. Bir maça geçelim. Mbappe senin ne var ya?
Allah Allah. Ya az önce yaptık ya. Ya az önce yaptık ya Mbappe ya. Az önce yaptık ya. Ya tamam tamam. Tamam abiciğim. Tamam. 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 Tamam hadi. Tamam hadi. Tamam tamam yeter, ben maç oynamak istiyorum. Şimdi oyuncularımda benim kim var? Bunlar mı var? Allah belanızı versin. Takas açıldı. Ultimate Team kurtu. Takas yap. Çık. Çık şuradan. Şimdi bana görevlerle ilgili. Al. Hemen bir maç oynayayım. Maç oynamak istiyorum. Devam et. Çık şuradan. Ligler. Allah Allah. Bir sonra biz. Bakalım. Tamam hadi abicim. Tamam. Arkadaşlar. Böyle seviye kasmam gerekiyor. Sevi- seviyem kaç bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar ya sizin önünüzde bir maç oynayayım. Sonra seviye kasmaya başlayayım ben kendi kendime. Şimdi böyle başlıyoruz maça. Beckham da var tabii ki de. Beckham'ı unutmuyoruz. Evet. Werner. Ya. Hayır ya. Kaçırdık. Uuu, golazo. Mükemmel. Bırak onu oraya. Vur Pulisic. Uy, mükemmel bir gol. Müthiş fırsat. Açalım ortayı. Vur oğlum sen de gol. Müthiş fırsat. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bir sonraki de bir sonrakinde Beckham'ı vereceğim. Beckham nerede? Rakibin takım. Ya tamam ya. Üf. Person. Ya tamam ya. Tamam tamam anladık. Evet arkadaşlar durduruyorum. Evet arkadaşlar bir işim çıktı. Hemen şimdi devam ediyoruz oyuna. Pulisic bıraktı. O da Lingard. Ya Beckham nerede abicim ya? Arkadaşlar ben Beckham'ı bulamıyorum. Arkadaşlar Beckham'ı forvete koyup bir maç daha oynayacağım.
Tamam. Çık. Şimdi e, kaç seviye mi? dört seviye mi herhalde? dört seviyeyim. Şimdi şurada Beckham nerede? Kardeşim sen şuraya geç. S N T'ye geç. Sen S iki ol. Ha, orada da mı olmuyor? Boş ver ya. Nerede oluyorsun ol. Sen orada ne arıyorsun? Evet. Divus Rivals. Karşı atak. Hemen oynayalım. Arkadaşlar Beckham orada forvette. Bir de böyle oynayalım. Hadi hemen. Çok iyi fırsatlarım var. Evet hadi. Hadi artık hadi. Aynen öyle. Yes be. Sıfır kim yalnız. Tamamdır. Ya Keltoş Beckham mı ya? Beckham'ın Keltoş halini vermişler arkadaşlar bana. Bana Beckham'ın Keltoş halini vermişler. Beckham Keltoş. Keltoş Beckham. Keltoş. Keltoş babana koş. Ne, ne, ne. Oha oha ya. Yo heart. Yo heart. Yo heart. O nasıl bir kaleci? Uuu. Onu kurtarıyor, bunu kurtaramıyor ya. Beckham Keltoş. Vurduk. Uf. Bunu bundan daha iyi gol yok. <coughs> Bundan daha iyi serbest vuruş yok. <coughs> Niye kaleye, kaleye salladıysam artık. Vur Beckham. Uy. Uş. Persson. Vur Beckham. Müthiş fırsat. Bırakalım Beckham'a. Beckham vur. Gol. Gol, gol, gol. Beckham açtı ortayı. Uy. Beckham maç. Beckham attı golü pardon. Arkadaşlar golü Beckham atmış. Uf, o nasıl bir gol? Yere çıkıldı adam. Beckham ortaya açtı. Pulisic çok fena vurdu. Müthiş fırsat. Pederson bıraktı Beckham, gol. dokuz iki eziyoruz. Tabii arkadaşlar amatör birisi.
Arkadaşlar ben e, gidiyorum ve maça ya seviye kasacağım. Ondan sonra geri görüşürüz. Ya arkadaşlar vazgeçtim. Kapatmıyorum. E, bu bölümlük böyle olsun. Sonraki bölümde seviye kasmış olurum. O yüzden arkadaşlar böyle olsun. Yani ne yapayım? Böyle on beş dakika falan olsun video. Bir iki maç daha oynayalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Uuu, yedi yüz yedi yedi bin yedi yüz taraftarım mı? Ya az önce iki yüzdü. yedi bin beş yüz taraftar kazanmışım. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, Beckham yine yerinde. Pepe sağ kanat mı? Arkadaşlar oyun bana ya acıyor gerçekten. Beckham, Beckham, Beckham. Ya bu nasıl bu nasıl bir şut Beckham ya? Vur Beckham. Kalecinin ben ta <laughs> bu benim kalecim olsaydı arkadaşlar ben şimdi ona ne küfürler ederdim. Of, David Beckham. Ya. Aga be. Şimdi Perso. Perso. Gönderdi Beckham. Uuu. Ya Beckham ne yapıyorsun? Beckham ne yapıyorsun kardeşim ya? Sen iyisin diye forvete koyduk. Aga be. Çok iyiydi arkadaşlar. Uf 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 uf. Beckham. Bu nasıl bir şey ya Beckham? Orada aç dedik Beckham'a. Yaptığı şeye bak, dört sıfır. Lingard açtı ortayı, vur Beckham. Uy, ben arkadaşlar ben bundan daha güzel voley golü görmedim. Pesta falan da atıyorum ama bundan daha güzel. Oha. O nasıl bir şey? Beckham gene atamıyor. Werner açtı ortayı, bıraktı Pulisic. Pulisic. Şimdi Werner. Werner bıraktı. Kim lan bu? Tanımadığım birisine bıraktı. Ama topu bıraktı. Süre doldu arkadaşlar. yedi iki ezdik yine. Tamamdır. Evet oynayalım hemen. Ya arkadaşlar bir ma- son maçım ya herhalde bu son maç. Ya da bir maç daha oynayabilirim. O yüzden arkadaşlar bilmiyorum. Hadi bakalım.
Evet, Beckham'dan başlıyor top. Ya bana neden Keltoş Beckham'ı verdiniz ya? Keltoş Beckham'ı bana niye verdiniz abi? Ben Keltoş Beckham istemiyorum. Keltoş Beckham ya. O Beck ben yakışıklı Beckham istiyorum. Ben yakışıklı bir Beckham istiyorum. Gel. Uy! Çok fena bir vuruş. At onu Onazibice. Beckham vur oğlum, senin füzeleri serttir. Beckham'ın füzeleri serttir. Vur Pulisic. Gol. Arkadaşlar P E S'te az bas az basmaya alışmışım. Ne alaka ya? Bu ne? Aha. Ya bu ne ya? Bu ne abi? Ne güzel serbest vuruşu kaçırdım ya. Sen kime atıyorsun oğlum? Burası at ortayı. Vur Beckham. Golazo. Evet Beckham, David Beckham. Gol. Pulisic. Pulisic vurdu ter. Oo. Gelişine vur Beckham ama. Dedik. Beckham. Beckham gidiyor. Beckham. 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 Beckham hareket falan yapıyor. Yok. Devam et. Bu sefer beş iki ezdik. Sonraki sefer üç iki ezeceğiz herhalde. Tamamdır. Alalım hemen. Evet arkadaşlar, bu maçı daha oynayacağız. Oo, yirmi beş jeton. Güzel. Devam et. Kaç seviyeyim? Ya bir, arkadaşlar bir maç daha, son maç oynayayım. Sonra video kapatacağım. Evet, rakip bulunuyor. Aa, bu sefer gerçek birisiyle oynuyorum. Enes Kral. Hmm, kim acaba? Hadi bakalım. Ama adamın doksan altı bin taraftarı var yalnız. Beni azıcık ürpertiyor. Bu benim. Oha. Çok kötü ya. Oğlum, bu nasıl doksan altı bine aşmış? Tabii ben kötü bir şeylere nasıl ulaşacaksam o da öyle ulaşmış. Bu ne oğlum? Ver Beckham. Gol.
O fırsatı kaçırmasaydım çok iyi olacaktı ya. Pulisic. Ya hocam penaltı var ya. Ya bu ne? Bunun kalecisi ki. Ya abi. Çok kötü oynuyorum. üç iki yeniliyorum. Bu ne? Orta bile açamıyorum ya. Orta bile açamıyorum abi. Orta bile açamıyorum. Ya bu oyun çok zor arkadaşlar ya. PES'e göre çok zor. Vur Beckham. Vur gol. Gol. Geri dönüş yapabiliriz. Yapabiliriz. Yapabilirim. Yapabilirim dört dört. beş dört. Hayır. Geri dönüş yapabilirim. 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 Hadi yapabilirim. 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 Hadi hadi yapabilirim. Yapabilirim. Hadi başaracağım. Başarabilirim. Ya adam attı ya. Attı vallahi billahi da attı ya. Ben orada atsaydım belki bir şansım olurdu. Yok arkadaşlar yenildik. En fazla beraber kalırım. Onu bile beceremeyeceğim. Ah. Serbest vuruşu bile kullanamadım ya. Arkadaşlar. Ya içimde kaldı, bir maç daha oynayacağım. Bir maç daha oynamasam arkadaşlar içimde kalırdı. O yüzden şimdi hemen oyna. Arkadaşlar son maçımız. Ya hayır ya. Üst taraftar kaybettim. Yusuf diye birisi geldi. Yusuf. O kim ya? Yusuf. Bu ne? Bu nasıl bir isim? Yusuf mu? Nedir? Tamam hadi. Bu sefer yenilmek yok. Bu sefer yenilmek yok. Bu sefer yenilmek yok. Yok. Bu sefer yenilmek yok. Evet. Şimdi ara pası veriyoruz. Bıraktı. Person. Bırak oğlum Beckham'a, Beckham. Vur oğlum. Oha o nasıl bir kaleci? Ya bu ne ya? Beckham atarsın onu oradan. Hayır. Beckham soldaydı. Solda bekliyordu Beckham. Vurdu plaseyi, gol yapıştırdı. Müthiş fırsat. Pulisic. Pulisic. Pulisic vurdu, gol. Pulisic'ten mükemmel bir gol. Açalım ortaya Pulisic'e. Pulisic vur oğlum, gol. İmkansız bir gol. Aç ortayı. Kime açıyorum ben? Müthiş fırsat. Person. Bırak oğlum Pulisic'e, golasso. Kim bu kalede ya? Bu kaledeki kim acaba? Neyse kayda tekrar bakarım. Pulisic. Uy. Kaleci çok fena kurtardı. Vur Pulisic. Uy. Pulisic.
Beckham'a bırak oğlum. Beckham. Beckham. Bu ne abi? <laughs> Bu nasıl bir defans? David Beckham. David Beckham. David Beckham. David Beckham. David Beckham. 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 Golazo. Mükemmel çığırma. Artık arkadaşlar yenilemem. Yenilmem. Ya bu maçta yenilmem. Ve kazandım. Yes arkadaşlar. Devam edelim. Hem de arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve selamlar.